Yunanistan karıştı. Bakanı yerden yere vurdular. Türkiye hava sahamızı 90 kere ihlal etti. Türkiye'nin Mavi Vatan tatbikatı Yunanistan'ı salladı. Yunan basını Türkiye ile ilgili akıl almaz iddialarda bulundu. Türkiye'nin en önemli deniz tatbikatlarından olan Mavi Vatan Yunan medyasında geniş yankı uyandırdı. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından 122 deniz aracı, 41 hava unsuru, SAT ve SAS komandoları ve deniz piyadelerinin katılımıyla düzenlediği Mavi Vatan 2022 tatbikatı ile ilgili Yunan medyasında çarpıcı yorumlarda bulunuldu. Greek City Times'ta yer alan haberde Türkiye'nin Yunan hava sahasını 90 kere ihlal ettiğini savunarak Yunan topraklarında bayrak dikme provası yapıldığını iddia etti. Tatbikatta kullanılan Türk mühimmat ve silahları ile ilgili Türklerin yeni geliştirdiği atmaca füzeleri tüm donanmamızı yok edebilir ifadeleri yer aldı. Greek City Times şu ifadeleri kullandı. Türk SAT komandoları Yunan adasını ele geçirme provası yaptı. Bir grup SAT komandosu helikopterden denize bırakıldı. Diğer bir grup ise su altından hareket ederek adaya çıkartma yaptı. SAT komandoları adadaki temsili Yunan hedeflerini imha etti ve adaya Türk bayrağı çekti. NATO'nun gözü önünde yapıldı. Yunan askeri ve stratejik analiz sitesi Alt Greek, Türkiye'nin açıkça Yunanistan'ı hedef aldığını ve Yunan adalarına yönelik çıkartma tatbikatı yaptığını iddia etti. Alt Greek'te yayınlanan makalede bu tatbikat ABD'nin ve NATO'nun gözü önünde yapıldı. NATO buna göz yumuyor ifadelerine yer verildi. Akıl dışı iddialar. Greek City Times, Türk jetlerinin ve SİHA'larının 90 kereden fazla olmak üzere Yunan hava sahasını ihlal ettiğini öne sürdü. Greek City Times, Yunan Savunma Bakanı Nikos Pantigopoulos'un tepki göstermediğini söyledi. Savunma Bakanı Nikos Pantiogopoulos, Rusya-Ukrayna savaşı sebebiyle Türkiye'nin NATO içerisindeki öneminin arttığını, dolayısıyla Türkiye'ye karşı sesini yükseltemeyeceğini söyledi. Türk savaş uçakları ve casus İHA'ları en az 90 kere Yunan hava sahasını ihlal etti. Yunan spikerin sözleri, Türkiye hakkında yaptığı yorumlar ve Türk ordusu hakkındaki analizleri ile Türkiye'de tanınan Yunan spiker Ioannis Theodoratos, Türkiye'nin geliştirdiği atmaca gemisavar füzelerinin Yunan donanmasını imha edebileceğini ifade etmişti. Rus Moskova fırkateynini batıran Neptün füzesinin harp başlığı 185 kiloydu. Türklerin füzesi ise 250 kilo ağırlığında patlayıcı taşıyor. Yaklaşık 280 kilometre menzili var. Türk uyduları Girit ve Ege adalarındaki askeri üslerimizi gözlemliyor. Türkler onlarca SİHA'yı ve İHA'yı aynı anda kullanabiliyor. Bir veya iki değil, onlarcasını aynı anda kullanıyorlar. Olası bir savaşta Yunan donanmasını yok edebilirler açıklamasında bulundu. ABD-Türkiye ilişkileri bozulabilir mi? ABD Başkanı Joe Biden'ın NATO Liderler Zirvesi kapsamında bulunduğu Madrid'de Türkiye'ye F-16 uçaklarını satmalıyız ve aynı zamanda uçakları modernize etmeliyiz. Bunu yapmamak bizim çıkarımıza değil şeklinde açıklamaları ABD'deki Türkiye karşıtı lobileri harekete geçirdi.
Bu lobiler ABD Kongresi'nde yer alan 35 milletvekilinin imzaladığı bir yazı ile Başkan Biden'a Türkiye'ye F-16 satmayın mesajı, arkasından da Biden'a Türkiye'yi kötüleyen skandal bir mektup gönderdiler. Lobilerin Türk karşıtı hamleleri bizi şaşırtmıyor ancak meydanı da dezenformasyon ustalarına bırakmak da doğru değil. Şimdi gelelim ABD bu lobilerin etkisinde kalır mı konusuna. ABD'nin Balkanlar, Adalar Denizi, Doğu Akdeniz, Orta Doğu, Hazar Bölgesi, Kafkaslar ve Karadeniz bölgesi ile ilgili stratejileri Türkiye üzerine kurulu. Başrolde Türkiye bulunmakta. Başkan Biden'ın ve Pentagon'un bu kışkırtmalara kapılmalarının ABD'nin bölgesel çıkarlarına zarar vereceği kesin. Yunanistan siyasi akla göre artık ABD için eskisi kadar önemli bir ülke değil. Yunan lobisinin çığırtkanlığı gerçekte bir düş kırıklığının gözyaşları. Buna göre Türkiye'nin Adalar Denizi'nde organize ettiği Efes 2022 askeri tatbikatına ABD'ye ilaveten 37 farklı ülkenin katılması, Türkiye'nin bölgesel bir güç olarak nedenli önemli bir konumda olduğunu ortaya koyuyor. Orta Doğu'da bir dönem ABD'nin müttefiki konumuna yükseltilen Türkiye karşıtı örgütlerin başarısızlıkları ile bu konumlarını süreç içinde kaybetmeleri ve 2022 yılına damgasını vuran Ukrayna-Rusya savaşıyla dünyada gıda ve enerji krizinin ortaya çıkması gibi gelişmeler, bölgesel barışın tesisiyle komşu ülkelere tahıl ve enerji aktarımı konusunda Türkiye'nin bölgesel değerini ciddi olarak ortaya koydu ki ABD Savunma Bakanlığı'nın Türkiye'nin F-16 filosunun modernize edilmesine destek çıkması, ABD'nin bölgesel çıkarlarının Türkiye ile nedenli bağlantılı olduğunun göstergesi. Tüm bu realitelere karşın ABD Başkanı Biden, ABD Kongresi'ni ikna edemez ve Türkiye'ye yeni F-16 satışı gerçekleşemez ise Batı bloğu içinde merkez kaymasının oluşmaya başlaması kaçınılmaz. ABD'nin lobilerin çığırtkanlığı sonucunda İncirlik Hava ve Elektronik Dinleme Üssü'nü, Kürecik Hava Savunma Sistemini, Sinop Bölgesel Dinleme Tesislerini ve özellikle Türkiye'yi müttefik olarak kaybetmesinin kendisi için bölgesel olarak büyük oranda güç kaybına yol açacağı açık. Merkez kaymasından kasıt ABD'nin doğudaki yönetim erkini başka ülkelere teslim etmesi. Bu kayma Türkiye ile İngiltere arasındaki askeri ve ekonomik ilişkilerin gelişmesi olarak ortaya çıkabilir mesela. Batı bloğunun ABD odaklı merkezi doğu istikametinde Avrupa'ya doğru kaymaya başlayabilir. En önemlisi de Ankara'nın Washington'a bir katre kalan güveni iyice yok olabilir. Yani ABD'nin artık zayıflamaya başlamış olan Balkanlar, Doğu Akdeniz, Orta Doğu ve Kafkaslar'daki etkisi bölgesel güç olan Türkiye ile bozuşması ile kopma noktasına gelecek.
Özetle ABD artık tarafını seçmek zorunda. İşi düştüğünde müttefikimiz dostum diyerek bir parmak bal çaldığı Türkiye mi, yoksa günümüzde artık bölgesel önemini kaybetmiş Yunanistan, Kıbrıs Rum yönetimi ve Ermenistan gibi zayıf ve önemsiz ülkeler mi? Sadece lobicilikten beslenen bu dezenformasyon ustalarından etkilenmesinin ABD'nin aleyhine olacağı önemli bir gerçek olarak ortada dururken Biden ve tayfasının aklı selim hareket etmesi gerekecek. ABD Başkanı Biden önce İsrail'i sonra da Arap ülkelerini ziyaret edecek. Trump, Suudi Arabistan Veliaht Prensi Selman'a sahip çıkarken Demokratlar Kaşıkçı'nın öldürülmesinde çok açık biçimde Suudileri suçlamıştı. Ama petrol fiyatları ve ekonomik kriz demokratlara bu olayı unutturdu. Cumhuriyetçilerin seçimi kazanmasıyla birlikte ABD ile Suudi Arabistan ilişkilerinde duraklama dönemine girilmişti. Biden, Suudi Arabistan'da Veliaht Prens'le de görüşüp petrol dilenecek. Yunanistan'da yangın söndürme helikopteri denize düştü. 2 ölü. Yunanistan'da Sisam adasında yangın söndürme çalışmalarına katılan bir helikopterin denize düşmesi sonucu 2 kişinin hayatını kaybettiği bildirildi. Yunan Devlet Televizyonu ERT'nin haberine göre Sisam'ın Paliohori bölgesinde çıkan orman yangınının söndürülmesi için çalışan helikopterde 4 görevli bulunuyordu. Yunanistan'ın yaz aylarında artan orman yangınları ile mücadele için kiraladığı Mi-8 tipi helikopter Agio Mina açıklarında denize düştü. Ukrayna'dan kiralanan helikopterde biri Romanyalı, ikisi Moldovyalı, biri Yunan toplam 4 kişi bulunuyordu. Rumen pilot kazadan kurtulurken sahil güvenlik birimlerinin denizden çıkardığı bir kişi müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Helikopterdekilerden birinin de cansız bedenine ulaşıldı. Helikopterle denize düşen 4. görevli için arama kurtarma çalışmaları devam ediyor.